Alo, başkanımız Tayyip Bey konuşuyor şu anda efendim. Evet sevgili vatandaşlarım. Doların ateşini düşüreceğiz. Başkanım dolar altı lira oldu. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Amerika kazansın komşu ülke. Evet, doları düşürüyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Doları düşürüyorum arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar. Başkanım dolar on sekiz lira oldu. Ee, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Amerika kazansın. Başkanım. E, Süleyman Soylu sen ne diyorsun bu işe? Başkanım düşürseniz iyi olacak. Hadi git oradan, karışma işime, şimdi ben düşürürüm. Evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi düşürüyorum. Dolar düştü arkadaşlar. Evet. Ve başkanım dolar elli lira oldu. Şaka yapıyorsunuz. Ee, e, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Amerika kazansın. Ee, e, başkanım Amerika bütün e, fabrikaları ele geçirmiş. Neredeyse Türkiye'ye vuracak. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Amerika kazansın, komşu ülke. Bitmeden dokunma bize, dokunma bize. Salla palavrayı, tutan inansın. Dolar yükselsin, T L azalsın. Senden bana bu hatıra kalsın. Gençlik bitmeden dokunma Ersin'e. Gençlik bitmeden dokunma Ersin'e. Arkadaşlar siz doları alın arkadaşlar ya. Bırakın ya. Gerçekten bak. Faizli dolar hesabı açın arkadaşlar ya. Rica ediyorum sizden ya. Bırakın ya. Akıl var, mantık var ya. Dolar nasıl düşüyor arkadaşlar? Bizim her parçamız dışarıdan geliyor arkadaşlar. Doların düşmesine imkan yok şu an. Ağır sanayimiz de yok. Akıllı olun, akıllı arkadaşlar. Dövizde biriktirin paralarınızı, Türkiye güçlensin. Çağırsam felek çıksa karşıma, dur derim felek dokunma bize. Yıllarca aranan huzuru buldu. Bir şaka yapıp da eğlenme bizle. Yıllarca aranan huzuru bulduk. Bir şaka yapıp da dolar fırlama yine.
Ben seni ezelden böyle tanırdım. Kolayca alınan bir şey sanırdım. Çaresi olsaydı Amerika'yı alırdım. Gençlik bitmeden dokunma dolar, dokunma dolar. Ben seni ezelden böyle tanırdım. Yeşil gücünü anlamaz hava atardım. Şimdi ne yapsam bilmiyorum ben. Gençlik bitmeden dolar dokunma bize. Gençlik bitmeden dolar dokunma bize. Başkanım, hani doları düşürecektiniz? Ha düşürdüm ya. Bir kere daha mı düşüreyim? Peki düşüreyim hadi.